Evet, bugün yirmi dört Ağustos. Gebze istasyonundan başlıyoruz İstanbul'un adımlarına. Bugün Anadolu'daki Marmaray'ın tüm duraklarını geziyor olacağız. Hadi bakalım başlayalım. Karanlıkta zaten şu anda görüntü çıkmıyordur. Serkan, Mehmet Günaydın.
Selam.
Ve ben olarak başladık. Evet, koşunun başı sanayi bölgesinden geçiyor. Biraz sanayi kokulu, sanayi kokulu. Gel gel buradan oluş. Kilometre on bire doğru yaklaşıyoruz. Şimdi E beş kenarından sonunda çıktık. Devam ediyoruz yolumuza. Gebze biraz zor oldu. Gebze'nin insanı tabii genel olarak iyidir ama bize hep kötüleri denk geldi. Kornalar, garip garip laflar. Şimdi yavaş yavaş içeri doğru giriyoruz E beşten. Hadi devam. Tuzla Marmaray. Şimdilik üç kişi yola devam ediyoruz. Birazdan sayımız artacak. Yüksek hızlı tren <laughs> geçti. Şimdi Marmaray İçmeler durağından karşıya geçiyoruz.
Serkan ben. Selam.
Ve İçmeler durağında Hüsrev'le karşılaşıyoruz. Hüsrev bize denk geliyor.
Aramızda yeni bir enerji.
Aynen. Bize de can oldu. Günaydın. Evet, Pendik Gar'a geldik. Kaldı otuz bir kilometre. Bir şey kalmadı. Ekip büyüdü. Ala burada.
Evet.
Hüsrev burada. Serkan burada. Yağız ve Mehmet arkada.
Yunus durağı Altınşehir miydi neydi adı? Neyse. Devam ediyoruz. Hüseyin, ne diyorsun? Nasıl gidiyor?
Ben. Benim için daha on iki.
Yüksek ses.
Benim için daha on iki oldu.
Olsun ama kaldı yirmi beş civarı bir şey. yirmi yedi.
Şu an iyi gidiyor. Erken başlamanın avantajını yaşıyoruz biraz.
Evet, birazdan sıcağa kalacağız.
Aynen.
Hadi bakalım.
Ama parkur düz.
Evet.
O da güzel yani avantaj.
Asfalt basılıyor. Güzel.
Şu anlık gayet iyi, sakin.
Hadi bakalım o zaman. Devam. yirmi beş bitti. yirmi altıncı kilometrede ilk molamızı verdik. Ee, hava sıcaklaştı iyice. O yüzden gerekiyordu. Şimdi kaldı yirmi altı kilometre daha. Yolda bir mola daha veririz. Büyük ihtimal Acıbadem'in oralarda falan. Devam. Hadi bakalım. Evet, otuz kilometreyi tamamladık. Hala nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Benim on kilometrem ama iyi. Her şey yolunda.
Her şey yolunda. Beğendin mi?
Evet. <laughs>
Süper. Aramıza geldiğin için mutluyuz.
Rotamız güzel.
Süper. Evet. otuz bitti. Çoğu gitti. Azı kaldı artık. Hadi devam. Buranın künefesi çok iyi. Bayağı iyi.
Belli Gökhan yorulmuş.
Evet. Ben biraz patlıyor gibiyim. Toparlamaya çalışıyorum şu anda. Kilometre otuz bir falan. Ve Maltepe durağına geldik. Kilometre otuz üç. Hadi bakalım. Evet. Kilometre otuz dört civarı Süreyya Paşa'ya geldik. Evet, Küçük Yalı'ya geldik. Buradan eve dönüp gitmek de var. Ama yok. Devam Üsküdar'a doğru. Hadi bakalım. Oh, çok. Bugün zor geçiyor gerçekten. O yüzden çok da çekemiyorum. Evet, kilometre kırkı geçtik. Ben arada bir iki kilometre falan bisiklet sürmem gerekti. Şimdi tekrar koşuyla devam. İlk bulduğumuz şeyde, benzin istasyonunda duracağız. Hadi bakalım.
Kilometre kırk dört otuz. Benzini değil ama işte kolayı, suyu, sodayı Shell'den aldık. Şimdi Üsküdar'a kaldı sekiz kilometre, sekiz buçuk kilometre civarı kaldı. Yağız, ne düşünüyorsun?
Vallahi zor bir gündü yani. Çok sıcaktı.
Evet.
Ama bir şey kalmadı.
Bir şey kalmadı.
Az kaldı.
Kesinlikle. Nasılız?
Abi ben çok zorlandım. Özellikle yokuş aşağı inerken çok zordu.
<laughs>
Onu itiraf etmeliyim. Ama güzel geçiyor. Zevk alıyorum.
Güzel geçiyor değil mi?
Evet.
Evet. Artık bu da gelir, bu da geçer. Hadi bakalım. Ben de çok çekemiyorum. Benim için de zor geliyor. Bitireceğiz. Hadi bakalım. Ve Söğütlü Çeşme Marmaray. Evet. Acıbadem'i de geçtik. Şimdi artık önümüzde Tepe Nautilus Ayrılık Çeşmesi. Son ara durak Üsküdar'dan önce. Kilometre elli bir. Karacaahmet'i de bitirdik. Artık kalanı bayır aşağı, yokuş aşağı iniyoruz. Geldik. Bitti. Sahile çıkıyorlar herhalde. Ama burası son. Bence durabiliriz. Bitti. Bitti. Bitti.
İkinci tur.
Ha.
Tamam, güzel.
Harikasınız.
İşte bitiren ekip. Woohoo.
Bravo.
Oh.
Beyler.
Yes.
Harikasınız.
Vallahi bu sefer, bu sefer çok zorlandım.
Evet ya.
İnanılmaz zorlandım.
Ben bile otuz beş koştum.
Oh.
Üsküdar'a koşarak gidiyoruz buradan. Hadi. Haydi.
Toplamda elli kilometre, elli iki kilometre sürdü. Ben iki kilometre civarında Mehmet'le yer değiştirdim. Bisiklet sürmem gerekti.
O benim.
elli kilometre civarı bir koşu oldu. Ee, Ağustos'ta böyle bir şey yapınca gerçekten vurucu ve kırıcı oluyor. Benim için öyle oldu bu arada. Ekibin kalanı taş gibi gitti. Ee, ben açıkçası yirminci kilometreden sonra e, acılarımla böyle güzel bir antrenman yaptım diyebilirim. Keyifliydi. Ee, sonuçta artık bundan sonra her Marmaray'a bindiğimizde, değil mi? Aynen. Şey diyebileceğiz yani. İstanbul'un artık biz Anadolu yakasındaki Marmaray'ını koştuk. Bunu diyebileceğiz. Ha, bu ne işimize yarıyor? Biz de bilmiyoruz ama keyifli, güzel bir şey. O yüzden e, bunu yapmaktan keyif alıyoruz. Bir sonraki organizasyonda görüşmek üzere. Görüşürüz.